Denetmenler de bu konuda polis gibi soru soruyorlar. Hiç orada çalışmamış kişinin adını bile soruyor, bir zarf atıyor. Karşı tarafın vereceği bilgiye göre. Eğer çalıştığınız yer priminizi düzgün ödediyse ve orası bir sahte iş yeri değilse, gerçekten bir faaliyeti varsa burada yine de bir şansınız var. Var. Onun nasıl şansınız olduğunu anlatacağım. Birincisi
Emeklilik iptalinde son durum. Konuyu biraz da siz de açtınız. Dediniz ki bu aralar bana gelenler arasında bu emeklilik iptali meselesi var. Şu an ne oluyor? Nedir son durum? Burada sessiz sedasız bir şey de yürütülüyor. İşte emekli maaşlarını veya diğer konuları konuşurken, tartışırken bunları da konuşuyoruz. Burada benim merak ettiğim bir usulsüzlük varsa bu iptal edilebilir. Ha tabii zamanlaması ayrı tartışma konusu ama burada şu an sizin rastladığınız mağduriyet yaşayan kimse var mı?
çok var. Şimdi bu programa koşa koşa geldim. Çünkü bir sosyal güvenlik müşaviri 4-5 arkadaşımız böyle yıllık olağan bir toplantı yaptık İzmir'de. Burada en çok konuştuğumuz konulardan hani neler değişiyor, 2025'te neler yapacağız, hangi konuları daha çok gündeme taşıyalım toplantısıydı. Ama en çok konuştuğumuz konu bir şekilde bu sahte sigortalılık ve sahte iş yerine geldi. Şimdi Murat Bey, bana gelenlerde en çok dikkatimi çeken ve buradan aslında bizi takip edenlere de duyurmam gereken konular var. Bir tanesi bu hatır sigortalılığı yapanlar bir öncelikle bundan bir vazgeçmeleri lazım. Bunu aslında Sosyal Güvenlik Kurumu yaptı. Biliyorsunuz 2008'de isteğe bağlı SSK'yı kaldırdı. 2008'e kadar isteğe bağlı eksik günlerinizi SSK'ya ödeyebiliyordunuz. 2008'de dediler ki SSK bitti, sadece isteğe bağlı ödersen Bağkur. Bağkur ödediğinizde de eğer 3,5 yıldan fazla prim ödediyseniz Bağkur'a son 3,5 yıl, bu sefer emeklilik Bağkur'a kayıyor. İnsanlar da 7200 gün, 9000 günle emekli olmamak için yıllarca SSK'ya prim ödeyenler, SSK'da prim günü de daha az olduğu için eşine dostuna beni sigortalı yap demeye başladı. Şimdi eğer çalıştığınız yer priminizi düzgün ödediyse ve orası bir sahte iş yeri değilse, gerçekten bir faaliyeti varsa burada yine de bir şansınız var. Emekliliğinizi iptal etmek.
Yani şöyle, bir yakınınıza dediniz ki bana sigorta yap. O sigortayı yaptı ama gerçekten böyle bir yer var. Yani böyle bir yer çalışıyor faaliyet halinde.
Evet.
Diyorsunuz ki bununla alakalı bir incelemeye girerseniz bir şansınız var.
Var. Onun nasıl şansınız olduğunu anlatacağım. Birincisi bu iş yerine sigorta primi ödediğinden emin olmanız lazım. Şimdi vatandaş diyor ki Dilek Hanım girdim E-Devlet'e, baktım günler orada gözüküyor. Ben de o primimi ödemeye devam ettim. O beni sigortalı gösteren kişiye bir sorun yok zannediyordum diyor. Bakın E-Devlet'te gördüğünüz günler Sosyal Güvenlik Kurumu'na priminizi ödediğini göstermiyor. Çünkü prim ödenip ödenmediğini sadece işveren biliyor. Ben şimdi Dilek Ete olarak yanımda kaç kişi çalışırsa çalışsın sigorta primimi yatırıp yatırmadığını benim yanımda çalışan kişiler ölçemez. E-Devlet'te günü görürler ama primi ben SGK'ya borçlanırım, istediğim zaman öderim. Şimdi mesela belediyeler yıllardır ödenmeyen SGK primlerini Şimdi farkına vardı sözde Çalışma Bakanlığı ve tahsis etmeye çalışıyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Dolayısıyla o sizi kandırmasın. Yani orada görünüyor olması primlerin düzenli ödediğini göstermiyor. Kurum burada eğer primini alıyorsa, sizin işe girdiğiniz yerde bir personel dosyanız varsa, bordroları düzenli imzalıyorsanız, o şeyde personel dosyasının içinde bir hizmet sözleşmeniz varsa ve bakın burası çok önemli, yıllardır çalıştığınız mesleğe öz bir yerde çalışıyorsanız. Şimdi kadın yıllarca bir firmada ihracatçı olarak çalışmış. Sonra bir yerde hatır olarak beni diyor sigortalı gösterin. Kadını orada çaycı göstermişler ya da sekreter göstermiş.
Çok alakasız bir mantığa oturmuyor. Hı hı.
Çünkü önceden bu meslek kodları dikkat çekmiyordu ve şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu bir platformla çalışıyor. Şeyi kullanıyor, yapay zekayı kullanıyor. Oradan ne isterse o sonuçları ekranına döküyor.
Yani problem teşkil eden, yapay zekada problem teşkil eden konuları aradan ayıklıyor ve diyor ki bu kişide bir problem olabilir.
Aynen. Şimdi yıllarca sigortalı çalışmışsınız, üst düzey yönetici, ihracat mühendisiniz, mühendis olarak çalıştınız. Döndünüz geldiniz, eksik gününüz var. 3,5 yıl, 4 yıl. Bir yerde beni sigortalı göster dediniz. Oranın mali müşaviri gitti, sizi sekreter girdi. Sizi bulması çok mu zor bu teknolojide? Hiç zor değil. Prim ödendiyse ve her şey düzgünse, ikametiniz yakınsa, mesela bugün yine biriyle sabah görüştüm. İstanbul'da iş yeri, kadın Eskişehir'de, iş yeri sahte değil, primleri ödenmiş, hiçbir sıkıntı yok.
Uyuşmuyor. Hı.
Fakat çalışan kadının hep ikameti Eskişehir, denetmen bunu iptal ediyor ve şey diyor ki iş yeri sahibi bana, burada diyor bir oda kiralamıştı, orada kalıyordu. Dedim ki bakın bunu ispat etme olasılığınız yok. Çünkü böyle bir şey yok. Kadın çaycı ve Eskişehir'de ikameti, burada bir oda kiraladı. Kira kontratı var mı? Yok. Kiraladığınız yerin adresi falan var mı? O da yok. O zaman denetmenin verdiği raporla iptal edilen günlere geçmiş olsun. Hazine onu gelir kaydediyor. Ama böyle değil.
Ama işte şöyle bir problem yok mu? Yıllarca zaten bu ikamet uyuşmazlığı, farklı uyuşmazlıklar yani oluyordu ve bu noktada buna izin veren de biraz bu kurumun okey demesiydi, yani buna karşı çıkılmamasıydı. Ya da yok kardeşim bu kişinin ikameti uyuşmuyor, ben bunu kabul etmiyorum dememesi hususuydu. Şimdi bir anda bunun ayıklanmaya başlaması aslında gerçekten çalışan insanları da ciddi bir mağduriyetle karşı karşıya bırakıyor.
%100 haklısın. Bunu defalarca anlattım. Ama şu anda bizim reelde yaşadığımız bu sorunu çözmenin tek yolu yargı. Ne yazık ki yargı da bu konuda doğru bir tespit çoğunlukla yapamıyor ve bir sürü mağduriyetler doğuyor.
O yüzden bizim yapmamız gereken şu anda, eğer böyle bir sahte iş yeriyle, sahte sigortalılıkla karşılaştıysak önce gerçekten orada fiilen çalıştık mı? Fiilen çalıştıysak hiç sorun yok, davaya kadar gidelim. Ama bir hatır sigortası varsa, hatır sigortalılığı varsa bu durumda gitmeden önce mutlaka benim meslek kodum nerede, nereydi, hangi iş yerinde benim çalışıyor göster. Çünkü denetmen size soracak, o iş yeri nerede, orada hangi saatlerde çalışıyordun, orada Ahmet çalışıyor, Ayşe çalışıyor. Denetmenler de bu konuda polis gibi soru soruyorlar. Hiç orada çalışmamış kişinin adını bile soruyor, söylüyor, diyor ki orada Mücella çalışıyordu, biliyor musunuz arkadaş olarak? Sigortalı eğer sahteyse evet diyor çalışıyordu. Halbuki öyle birisinin sigorta primi yok. Yani bir zarf atıyor karşı tarafın vereceği bilgiye göre. Sahte iş yerlerinde ise zaten başlı başına sorun var. İki masa iki sandalyeyle insanlar yer açmışlar, yanlarında 100 kişi 80 kişi sigortalı göstermişler.
Hı hı.
İnsanların primlerini almışlar. Şimdi devlet diyor ki ben senin o günlerini de sildim. Sana ödediğim emekli aylıklarını da bana geri öde.
Ama bunu bir uzun süre yaparlarsa ve bunu yayarlarsa 1 milyonu bulur yani bu sayı. Belki geçer bile.
İşte olan vatandaş oluyor.
Böyle bir tehlike var ve bu yığıla yığıla gidecek. Şu anda tabii bu konu tam bir gündem midir bilmiyoruz ama bu arttıkça mesela bir yıl sonra muhtemelen biz şunu konuşabiliriz. İşte şu kadar kişi bu noktada basın açıklaması yapıyor, eylem yapıyor diye bir hale gelebiliriz. Ki ona doğru gidiyor zaten.
Birleşemiyorlar ama. Birleşemiyorlar çünkü bazıları gerçekten hatır sigortası, bazılarına da Sosyal Güvenlik Kurumu diyor ki seni ağır cezada yargılayacaklar. Bunu denetmenler de söylüyor. Sen buradan diyor ağır cezada da yargılanacaksın diyor. Bir de böyle bir korku yaşadıkları için, yani bana danışanlardan bunun farkına varıyorum. Vatandaşı önce bu konuda bir korkutuyorlar. Bir kere eğer iş yeriniz sahte iş yeri değilse kesinlikle ağır cezada yargılanma diye bir şey yok. En fazla günlerinizi silebilirler sizin. Orada günleriniz silindiğinde de mutlaka bakılması lazım. Çünkü biliyorsunuz bizim mevzuatımızda 5000, 5075 bu günlerle emeklilik var ama bir taraftan da 3600 gün var. Bağkur'dan emeklilikte 7200 gün, 9000 gün var. Bazılarında emekliliği o tarih itibariyle 5000 küsür günlü olmuş ama kadın ya da adam 58 yaşına gelmiş artık 3600 gün emekliliğini de hak etmiş. O zaman sadece aradaki emekli aylığını SGK geri isteyebilir. Geri kalanı isteyemez. Ama SGK ne yapıyor? Hepsini talep ediyor. Diyor ki geriye doğru bütün maaşlarını senden talep ediyorum. Sağlık hizmetlerini de talep ediyorlar. Bu sefer rakam çok artıyor. Yani aslında Murat Bey bir mağduriyet var mı ve ne kadar gündem derseniz çok gündem. Nereden anlıyoruz? Bakın bu tebligatlar gitmeye.
Size gelenlerden.
Bir de tebligatlar gitmeye başladı. Bağkur ve GSS'de de biliyorsunuz icra işlemleri başlattılar. En sonunda geçtiğimiz haftanın sonunda Bir yazı mutlaka duymuşsunuzdur bunu. 31.12.2025'e kadar GSS ve Bağkur prim borcu olmasına rağmen sağlık hizmetini vereceklerini söylediler. Sadece ilaçları kendiniz alıyorsunuz ama hastaneye başvurduğunuzda sağlık hizmetini veriyor.
Hı hı.
Borcunuz olmasına rağmen. Şimdi bundan da şunu anlıyoruz. Sahte sigortalılık için de benzer sıkıntılar var. İnsanlar bir de sağlık hizmeti alamıyorlar. İçlerinde şeker hastası, kronik hastalıkları olanlar var. Dolayısıyla bu sahte sigortalılık ve sahte iş yeri mevzu ve bu GSS, Bağkur prim borçlarından dolayı icra takibi gibi konular şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun tam da noktası. Bir dönem iş yerlerinin arabasında yakaladıkları sigortasız işçilerle ilgili işlem yapıyorlardı biliyorsunuz. Trafikte polis tespit ediyordu, SGK'ya gönderiyordu, SGK bunlara ceza kesiyordu. Şimdi de gündem primlerin tahsili, belediyeler değil sadece. Tahsil edemedikleri primleri.
Bütün diğer şeylerle alakalı.
Evet.
Peki.
Ben de diyorum ki niye bu saate kadar tahsil etmediniz? Adam 5 yıldır 10 yıldır emekli aylığı alıyor.
Hı, tamam.
Neredesiniz?